Oradaki yapay frekans, yapay bulutsa o zaman ne için yapay bulut? Yani bulut çalmak için değil, yapay bulut olduğuna göre bir başka bir etkisi olabilir mi?
Yapay yani bir nevi aslında bir şeylerin tetiklenmesi. Kısacası deprem.
Sakarya'ya dikkat diyorsun o zaman.
Evet. Evet.
Normal koşullarda doğal bir deprem beklentinin dışında bir şey olur bu olursa.
Aynen.
Yapay olur yani.
Ben şöyle söyleyeyim. Ayın galiba 26'sında 26'sında mı 28'inde mi Papa gelecekti. 26'sında tatbikat var. 28'inde Papa geliyor ve 20 yani yok 25'inde Satürn hareketi var zaten. Baktığımızda o civarda. Gökyüzü hem hareketli. Evet zaten 18'inde de Akrep yeni ayımız var. Ve 28-29 civarında da bazı olaylar var. Yani o civarda gene bir şeyler yapılacak yani.
Hareketler de çok belirgin. Bu sıraya, yani bu örüntüye dikkat edin diyorsun. Satürn hareketi var.
Evet.
Deprem tatbikatı var. Papa geliyor.
Evet. Yani aslında Papa'nın üstünü kapatmak için yani astroloji kullanacaklar yani.
Bunlar olağan rutin hareketler değil.
Kısacası.
Gündemi değiştirmek için.
Herkes aynen mesela hem gündemi değiştirmek için hani mesela Papa'nın üstünü kapatmak için belki bir olay sürüsü başlayacak.
O zaman Papa neden geliyor onu konuşmak evet lazım.
Ama dilerim ki o boyut kapısına bakmak, boyut kapısıyla ilgili bir durumdan dolayı geliyor.